Merhaba, Vitaminli Mutfak'a hoş geldiniz. Bugün herkesin bayıldığı o enfes patates kızartmasını çok daha sağlıklı bir şekilde yapıyoruz. Kızartmadan, bol yağ kullanmadan ama yine de dışı çıtır, içi yumuşacık olacak. Fırında patates kızartması yapacağız. Öncelikle patatesleri güzelce yıkıyoruz ve kabuklarını soyuyoruz. Kabukları ince ise kabuklu da bırakabilirsiniz. O da ayrı bir lezzet veriyor. Patatesleri kaymadan daha kolay, rahat kesebilmeniz için patatesin bir ucunu gördüğünüz gibi kesin ve kesmiş olduğunuz tarafı ters çevirerek kaymadan birer parmak kalınlığında dilimleyin. Patatesleri bu şekilde klasik kızartmalık şeklinde uzun ve ince dilimler halinde kesin. Ama dikkat edin, çok kalın keserseniz içi yumuşamaz, çok ince keserseniz çıtırlığını kaybeder. Bu şekilde kesebilirsiniz. Ben dört adet patates kullandım. Bütün patateslerinizi bu şekilde klasik kızartma şeklinde ince ve uzun dilimler halinde kesin. Derin bir kabın içine iki tatlı kaşığı karbonat ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyin. Bu patateslerinizin daha çıtır olmasını sağlar ve üzerine ılık su ilave edin. Bir kaşık yardımıyla karbonatın ve tuzun karıştırarak erimesini sağlayın. Üzerine dilimlemiş olduğunuz patatesleri ekleyin ve en az on beş yirmi dakika kadar bekletin. Bu adım çok önemli çünkü fazla nişastayı alıyoruz. Böylece patatesler fırında daha çıtır olacak. Sürenin sonunda patatesleri süzün. Gördüğünüz gibi patatesler nişastasını bıraktı, su bulanıklaştı. Süzdüğünüz patatesleri bir havlu yardımıyla iyice kurutun. Nem kalırsa çıtırlık gider. O yüzden patatesleri güzelce kurulamak gerekiyor.
Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Bir kasenin içine iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kajun baharatı, yarım çay kaşığı köri, bir çay kaşığı sarımsak, yarım çay kaşığı kimyon ve bir paket kabartma tozu ekleyin. Ve üzerine de öğütülmüş karabiber, kekik ve biberiye ilave edip sosu kasenin içinde güzelce yedirerek karıştırın. Sosumuz hazır. Kuru patatesleri geniş bir kaba alın. Üzerine sosu ekleyin ve güzelce karıştırın. Her bir patatesin sosa bulanması gerekiyor. Ben kaşık yardımıyla karıştırdım ama siz elinizle de güzelce yedirerek, her bir patatese sosu yedirerek karıştırabilirsiniz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine patatesleri dizin. Üst üste gelmemesine dikkat edin. Yoksa bazıları yumuşak kalır. Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırında üst kızartma altı fan modunda yirmi beş otuz dakika kadar pişirin. Yarım sürede bir tahta kaşık yardımıyla patatesleri çevirirseniz her tarafı eşit kızarır. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, mis gibi kokan fırında patates kızartması hazır. Üzerine tuz da serpiştirirseniz nefis olur. Yanına ketçap ve mayonez harika gider. Bu tarif özellikle çocuklar için çok daha sağlıklı bir alternatif. Tarifi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Vitaminli Mutfak tarifinde görüşmek üzere. Afiyet olsun.